Herkese merhaba, COOK Akademi'ye hoş geldiniz. Ben eğitmen şef Efe Çakıroğlu. Kemik Suları ve Aromatik Sıvılar serisinin 3. videosunda beyaz tavuk suyu yapacağız. Daha önceki videolarda hem kemik sularının temel prensiplerinden hem de ilikli dana kemik suyunun nasıl yapıldığından bahsetmiştim. İlikli dana kemik suyunu esmer stok şeklinde yapmıştık. Bugün tavuk suyunu ise beyaz stok şeklinde yapacağız. Tabii ki ana ürünüm tavuk kemiği olacak. Çünkü ilk videoda da söylediğim gibi stokları etlerden değil kemiklerden yapıyoruz. Bir bütün tavuğun göğsünü, kanatlarını ve butlarını ayırdıktan sonra kalan karkas diye adlandırdığımız şu kısım tavuk stok yapmak için en ideal kısımdır. Bununla beraber tavuk kanatların özellikle uç kanat kısımlarını ve tavuk butları da sadece kemiksiz olarak pişirecekseniz kalan kemiklerini de stok yaparken kullanabilirsiniz. Eğer esmer tavuk suyu yapmak istiyorsanız tıpkı ikinci videoda kemikleri fırınladığım gibi siz de tavuk kemiğini 200-220 derece gibi fırında fırınlayabilirsiniz o ısıda. Ama biz bugün beyaz yapacağımız için fırınlamaya gerek yok. Yine temel sebze karışımım mirepoix var. Kereviz, pırasa, soğan ve havuçtan oluşuyor. Ancak havucun miktarını biraz az tutacağım ki rengini çok fazla koyultmasın diye. Tabii ki saşe depisimiz yani aromatik baharat torbamız var. Pişmesine son böyle 15-20 dakika kala içerisine atıp aromalandıracağım tavuk stoğumu. Tavuk stok normal şartlarda 2 ila 4 saat arasında oluyor. Biz bugün 1,5 saat gibi bir sürede hazırlayacağız. Çünkü kullandığımız tencere küçük. Bu süreler 50 litre, 100 litre kadar yaptığınız zamanlar için geçerli aslında. Ufak tencerelerde evde yaparken 1-1,5 saat gibi bir sürede tıkırdaması gayet yeterli olacaktır. Tabii ki soğuk su kullanıyorum. Bunda kavurma ya da terletme işlemi yapmayacağım. O yüzden direkt olarak tavuk suyunu nasıl hazırlayacağınızı burada gösterebilirim. Şimdi öncelikle tenceremin içerisine tavuk karkas kemiğimi alıyorum. Dilerseniz bir tur yıkayabilirsiniz. Ben de yıkadım az önce. Şunu kaldırayım. Ardından sebzelerimi ekleyeceğim kenarlarına. Soğanlarımı ekliyorum. Burada bir tam soğan var. Pırasam var.
Böyle çeyrek kadar düşünebilirsiniz. Kerevizi çeyrek kadar düşünebilirsiniz yine. Havuçtan ise 3-4 parça içerisine atıyorum. Sadece tadını vermesi amacıyla daha fazla koyarsam eğer havuçtan çok fazla rengini verecek. Bunu istemiyorum. Saşede istediğim baharat torbasını zaten son 15-20 dakikada ekleyeceğiz. Şimdi kemiğin üzerini geçene kadar soğuk su ekledikten sonra bunu ocağa alacağım. Önce yüksek ateşe alıyorum. Yüksek ateşte bir taşım kaynamasını istiyorum. Ardından yine en ufak ocağa alacağım ve 1-1,5 saat kadar tıkırdayarak çekmesini sağlayacağım. Bu esnada yukarı köpükler çıkacaktır. İkinci videoyu izleyenler çok iyi bilecekler ki köpüğü alma işlemini depuyaj diyorduk. Ara ara yukarı çıkan o yağ köpüklerini tıpkı nohut haşlarken yukarı çıkan köpükleri nasıl alıyoruz? Aynı şekilde alarak tavuğun en son aşamada stok haline geldiğinde aşırı yağlı olmasını bu sayede engellemiş olacağız. Birazdan da bunu ocağa yerleştireceğim. Tavuk suyum kısık ateşte 1,5 saat kadar tıkırdadıktan sonra altını kapattım. Öncesinde tabii ki daha rahat süzebilmek için içerisindeki tavuk karkası alacağım. Ama yavaşça yapıyorum bu işlemi ki tavuk suyum bulanmasın karıştığı için. Karkasın üzerinde illaki et kalır. Dolayısıyla isterseniz o etleri de parçalayıp çorbanıza, pilavınıza ekleyebilirsiniz. Neden olmasın? Şöyle kenara alıyorum. Bir süzgecim var. Altına da bir tane kap yerleştirdim. Çok daha az yağlı olmasını sağlayabilmek için ne yapıyorum? Süzgecime çift boneyi taktım. Çift bone taktığım süzgeçten şimdi kepçe yardımıyla yavaşça tavuk suyumu süzüyorum. Unutmuyoruz ki kemik suları süzülürken boca edilmezler. Bunun tek sebebi bulanıklaşmamalarını sağlamak. Yavaş yavaş süzgeçten geçiriyorum. Acayip tavuk koktu. Çok güzel. Zaten olması gereken de buydu. İlk videoyu izleyenler hatırlayacaklardır. Ne demiştik? Yapmış olduğumuz kemik suyu ana ürün kokmalı. Tavuk suyu yaptık, tavuk kokmalı. Sebzelerin aromaları sadece yardımcı rol oynuyorlar ve tabii ki besleyicilik değerini de arttırıyor.
Bir kepçe daha süzeceğim. Ardından size bunu nasıl saklayabileceğinizden bahsedeceğim. Şimdi buzdolabına alırsanız bunu da kemik suyunda, dana kemik suyunda olduğu gibi bir kavanoza alıp 3 gün saklayabilirsiniz. Ya da buzlukta dondurabilirsiniz. Ben yine tavuk suyu, kemik suyu yaparken hayatımızı kolaylaştıran bir ürün olan COOK'un lezzet küpünü kullanacağım. Hatırlayacaksınız, her birinde 125 mililitrelik küp hazneleri vardı. 8 tane var, toplamda 1 litreye tekabül ediyor. Bunun içerisine doldurduğumuz zaman direkt olarak dondurabiliyoruz ve ihtiyacımız kadarını kesip paketinden çıkarttıktan sonra hiç de çözülmesini beklemeden direkt tencereye atıp kullanabiliyoruz. Şimdi size bunu pratik bir şekilde nasıl dolduracağınızı göstereceğim. Şöyle ufak bir huni işinizi çok kolaylaştıracaktır. Tepesindeki açıklıktan huniyi yerleştiriyorum. Ardından dikkatli bir şekilde stoğumu yavaşça boşaltıyorum. Şimdi bütün küpleri doldurduktan sonra dikkatlice huniyi içerisinden çıkarttım. Bundan sonra yapmam gereken tek şey üstteki mekanizmayı kilitlemek. Bunu kilitleyebilmek için de şu şekilde tutup ters çeviriyorum. Ve gördüğünüz gibi akmadan kilitleniyor ve ben bunu direkt bu şekilde buzluğa atıp yaklaşık 6 ay boyunca saklayabilirim. Bugünkü videoda tavuk suyunun nasıl yapılacağından bahsettik. Bir sonraki videoda balık suyu yapımını anlatacağım. O zamana dek görüşmek üzere. Hoşça kalın.